Tekerlekleri taktık zaten. Öğlen yemeğini nerede yiyelim biz? Bakayım bir şöyle. Abi iki yüz elli. Oo, oo. Ama ben de çok iyi sürmüyorum mu ya? Ben de çok iyi sürmüyorum mu bu arabayı ya? Üf. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugünkü videomuzda E T S iki bir otuz yedinin ilk videosunu çekiyorum. Gördüğünüz gibi garajın içinde yürüyebiliyorum. Yeni gelen güncellemeyle garajın içinde yürüyebiliyoruz. Ve bir otuz yedinin ilk modu B M W M dört modu var şu şekilde. Bu arabayı bu şekilde geze geze modifiye edeceğiz. Beraber yapacağız ha. Şunu merak ediyorum. Şuraya girebiliyoruz mu ya? Böyle eğilme mi? Oo var, eğilme var. Tamam. C T R ile eğilebiliyorsunuz. Bakın bu B M W'mizi modifiye edeceğiz. Hemen yapalım beraber. Geze geze modifiye edeceğiz. Beğenmezsek sökeceğiz kardeşim. Basık mod var. Basık mod yapmayalım. Normal en fazla iki yüz, tabii yüz altmış, üç yüz. Tamam, bunu yapalım. En yüksek ne olsa o olsun. En pahalısı neyse o olsun hocam. Bakıyorum şöyle, çok güzel bir arabamız var hocam. Camlar falan açılıyor. Yeni sesler falan eklenmiş. B M W'de açılıyor mu bilmiyorum. Onu beraber öğreneceğiz. Aga, aga yanmayalım mı? Tofaş modu falan filan, bunlardan sonra biraz da dedim yeni arabalarla oynayalım. Arabayı hangi renk yapalım ya? Arabayı hangi renk yapalım? Abi bu B M W'lere de var ya. Nasıl oldu siyah? Siyah yapalım ya araba. Bakayım başka renkler de var da. Üf, aga ya, metalik renklerde. Aga metal olsun. Full simsiyah olsun mu araba? Aga ya, arabayı full simsiyah yapacağız arkadaşlar. Şu bir inip geziyoruz da bakalım ya, arabayı beğenecek miyiz ya? Şu indir lan beni. Yanlış oldu he. Bakıyorum şöyle. Şöyle. Güzel ya, güzel oldu böyle. Oldu herhalde, oldu. Aynen oldu. Var ya, oyuna bu gelen süper ya. Bence gerçekten süper ya. Bu arada Yama hakkında açıklamada her şeyi bildireceğim. Oradan bakabilirsiniz. İndirme kısmında falan her şey açıklama kısmında olacak. Daha fazla E T S videosu gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır. Yorum kısmında da belirtmeniz yeterli arkadaşlar. Bakalım arabamıza neler ekleniyor. He, teker ekleyebiliyormuşuz. Şöyle bir gelelim, şöyle görelim. Aga, ay. Şuna bak aga, adam resmen bizi duymuş, simsiyah vermiş ya. Bu arada arabayı ilk defa yapılandırıyorum ha. Abi süper. Tamam.
Başka bir şeyler var mı? Şöyle bir yürüye yürüye bakalım. Yürüye yürüye bakalım. Başka da bir şey yok. Daha ne olsun ki? Faruk abi neredesin? Biraz şuradan yağ alalım da arabaya yağ süreriz. Tekerlekler onlar zaten koyduk arabaya, tamam. Şuradan mı gidelim? Öğlen yemeğini nerede yiyeceğiz ya? Şöyle büyütelim ya, böyle olmadı. Tekerlekleri taktık zaten. Öğlen yemeğini nerede yiyelim biz? Bakayım bir şöyle. Aha burada yiyelim ya. Masaya oturalım yiyelim öğlen yemeğini ya. Burada oturup yiyeceğiz. Vay aga, yanmayalım Mertans. Çok güzel. Beğendim beğendim. Arabada emeği geçen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten de çok dehşet ve güzel olmuş. Şimdi arabadan iniyorum. Eve gidiyorum ben ya. Eve gideyim, arabayı onlar bana getirir adrese. Evet arkadaşlar, ben şu an çıkıyorum buradan, hadi gidiyorum. Şimdi arabayı sürmeye gidelim hemen. Evet, şu anda en merak edilen ise bu B M W'nin camları açılıyor mu? Önce bir kontağı açtım. Bakalım. İndi lan camı. Hangi cam indi ama? <laughs> Ya şöyle bir durum var. Ee, şöyle yapalım, bir dakika dur. İniyor camlar aşağı. Sesi duyuyor musunuz ama arabada cam inme animasyonu yok. Bakın şimdi cam, hangi camın inip inmediğini. Şu an kapatıyorum camı. Şimdi sağ cam açılırsa buradan ses daha fazla geliyor. Bu sol cam açılırsa buradan daha fazla ses geliyor. Gerçekten çok güzel. Eğer bir kulaklık takarak test edebilirsiniz. Çalıştır arabayı. Heh. İniyor ya, camlar iniyor. Aa, aa. Aynı tır. Bakın. Bende Türkçe yazıyor. Türkçe firmalar var bende. Ben çünkü mod yaptım. Gideceğim mi kardeş? İtfaiyeci kardeş. Hıı. Şimdi direksiyon hassasiyetini bayağı arttıralım ya. Falan filan. Abi araba da yakıyor ya. Yakıyor arabada ya. Yeminle yakıyor. Canavar olmuş araba. Öyle karabasan gibi ya. Kara şimşek ya. Şunu açalım da hızını görelim. Bir şey söyleyeyim mi? Siz var ya, siz çok yavaşsınız ha. İlla abi arabanın sesi çok güzel. Ay. Arabaya bak. Oha.
Oha iki yüz. Yavaşla. Ay vurduk ama araba uçuyor. Abi bir düz yola çıkmamız lazım. Araba uçuyor. Aga uçak motoru mu taktınız? Aga uçak motoru taksaydınız buna. Aga araba uçuyor. Bak. Şuraya bir dönelim, basacağım. Basacağım, hazır mısınız? Ertan. İleride yine dönemeç var. Abi iki yüz. Abi iki yüz. Dönmüyor artık araba, dönmüyor. iki yüz yirmi. Tünelden seslere bakın. Gerçekten mükemmel sesler. iki yüz kırk. Abi. Abi iki yüz elli. Oo, oo. Ama ben de çok iyi sürmüyorum mu ya? Ben de çok iyi sürmüyorum mu bu arabayı ya? Üf. Aga iki yüz elli bir. Aga dur, aga dur. Aga dur, aga dur. Aga dur. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün E T S iki bir nokta otuz yedi Public Beta'nın ilk modunu inceledik. B M W efsane uçuyor. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten efsane bir mod ya. Harbi efsane bir mod ya. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Camlar açıldı. Arabanın sesi zaten süper. Mükemmel bir moddu. Hadi görüşürüz. Bay bay.